Merhabalar, Epic Görmüş kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takımlı ölüm kalım savaşı atacağız. Başlayalım. Bir dakika. Şöyle.
Dolduruyorum.
Ne diyorsun ya?
Git başımdan.
Adamların kolu yok bu arada ya.
Ne görecekler?
At. Adamların kolu yok gibi. Çok iyi. Ama böyle olunca sonradan açılıyor adamlar genelde.
Yavaşsın. Dolduruyorum.
Hayır. Çok garip. Takımlı ölüm kalım savaşında da bazen çok iyi rakip geliyor, bazen de kötü geliyor.
Gözlerini kapatalım.
Diyoruz alana. Öldük. Diyoruz tekrardan. Ne diyorsun oğlum? Ne diyor? Ne diyorsun oğlum? Reyna da geldi ya. Kötü oldu bu. Biraz daha hızlı gidebilseydim. Evet. Biri geldi. Şöyle. Müziksiz oynayınca ses kasınca iyi oluyor da. Allah Allah. Takımlı ölüm kalım savaşında ses kasmaya gerek yok bence ya. Normalde müzikle oynuyorum da telif atmasın diye yiyorum. Müziksiz girdim. Bak ses <laughs> kasınca çok kolay bu oyun ya.
Hadi hadi hadi.
Gidiyoruz. Pustu mu sola ya? Nerede lan bu? Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede ya? Anlamadım. Ne yapıyor bu adam ya? Her şey çok kötü oldu. Bunda ulti ne işe yarayacak ki? Neyse bastık.
Bu arada çok kötü oynuyordum bir anda. Bir anda video başlatınca iyi oynamaya başladım ya. Bir de rakipler çok kötü. Baksana. Allah.
Ne görecekler?
Gidiyoruz alana. Oğlum. Senin ne?
Sabah.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ananı onu demememiz lazımdı. Son anda, son anda. Bu adam Fade hep aynı yerden oynuyor. Görmeden. Hadi bak. Görmeden.
Gözlerini
Görmeden hadi bakayım.
Birazdan dönerim. Yavaş olun biraz. Öldü.
Nereden sıkıyor ya? Adam sandım bizim adamı ya. Abi adamlar çok kötü. Ben iyi oynamıyorum bu arada ya. Baksana o normalde vurabilmeleri lazımdı beni orada. Çok kötü oynuyorum. Hala vuramıyorlar. Ne diyorsun ya?
Gözlerini kapatalım.
Ne diyor oğlum? Nerede bunlar ya?
Yavaş yavaş.
Şuradan bir eleman.
Kabusa gömülün.
Gövde oynuyor. Şey attı ya adam. Ne diyor oğlum? Yazık lan. Allah yazık.
Daha iyisi yok mu?
Hadi. Bir dakika, sana da geleceğim canım. Bir dakika, bir dakika. Sonuncu benden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.